Bu çanta için ihtiyacımız olan şey yine amigurumi için kullandığımız koton iplerden veya sizin tercih ettiğiniz başka bir ip varsa o olabilir. Ben yine 2 numara tığ kullanacağım çantayı örerken. Çok kolay, çok basit, herkesin yapabileceği bir çanta olacak. Öncelikle 12 zincir atarak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kaçırdık. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane ilmeğimizi attık. Zincirimizi attık. Şimdi aslında bunu kendi bebeğinizin boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Ben bunu genelde 35-36 santim uzunluğundaki bebekler için kibar bir çanta olsun diye örüyorum. Dilerseniz siz zincir sayısını daha az tutabilirsiniz. Şimdi bir tur tabanla oluşturmak için bir sıra sık iğne öreceğiz. İkinci zincire batıyoruz. Sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. Burası taban kısmı olacağını düşünürsek bir tam tur şekilde öreceğiz. Yani karşıya geçerek öreceğiz. Devam edelim, göreceğiz nasıl olacağını. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda dönüşümde kasma olmasın diye buraya 3 tane zincir atıyorum. 2 sık iğne yapıyorum. Bu da 3. Şimdi karşı tarafa geçtim. Burayı da düz bir şekilde örüyorum. Sıra sonunda çantamızın yukarı kısmını yapmaya başlayacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve sıra sonuna geldim. 12. Gördüğünüz üzere tabanını oluşturduk. Şimdi ben örgümü burada kapatıyorum kaydırarak. Yukarıya geçmek için zincir atarak devam edeceğim. Bakın taban kısmı bu şekilde oldu çantanın.
Şimdi ben bir zincir attım. İlmeğimi aldım. Şimdi burada arka ilmeklerden alarak öreceğiz. Yani BLO dediğimiz yöntemle öreceğiz. Ve buralar çıkarken taban kısmı daha güzel, daha şık duruyor. Yarım trabzan yapacağız. Zincirimizi attık, ipimizi aldık. Bakın arka ilmekten geçirdim. Attım. Yine arka ilmekten geçtim. Aldım, arka ilmeği battım, yarım trabzan yaptım. Aynı şekilde turu tamamlayana kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldik. Bakın başladığımız yere geldik. Yine BLO ile ilmek kaydırıyoruz. Kaydırdık. Bir zincir çektik. İkinci turumuza başlayacağız. Yine yarım trabzan öreceğiz. Bu işlemi 4 ya da 5 sıra olana kadar devam ettireceğiz. Daha sonra kapak yapma kısmına geçeceğiz. Dilerseniz 4 sırayı ördükten sonra tekrar görüşelim. Evet, 4 sıra işlemi tamamladım. Yarım trabzan ördüm. Bu şekle geldi örgüm. 2, 4, 5 sıra, pardon 4 sıra değil 5 sıra ördüm. Ebatı bu gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Şimdi yine birleştirme köşesine geldiğimizde yine ilmeğimizi kaydırdık. Şimdi bir sıra sık iğne örelim. Örgümüzü biraz toplayalım istiyorum. O yüzden sık iğne örüyorum. Daha sonra da kapak yapımını göstereceğim. Bir tur sık iğnemizi tamamlayalım şimdi.
Sıra sonuna geldik. Sık iğne yaptık. Burayı da artık kapatmıyoruz. Bir kez sık iğne yapıyoruz. Şimdi bu kısım birleştirme yaptığımız kısım. Bu kısım arkada kalsın istiyorum. O yüzden kapağı bu taraftan yapalım. Yani bu sırayı örelim buraya kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 sık iğnemi yaptım. Örgümü biraz düzeltiyorum. Bu kenarda da bir tane sık iğnem kalmış. 12 sık iğne yapıp burayı tamamlıyorum. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Şimdi kapağın ben üçgen gibi gitmesini istiyorum. O yüzden kenarlardan azaltarak öreceğim. Bir zincir çektim. İlk yere değil ikinci yere batıyorum. Battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yine bir zincir çektim, çevirdim. Yine aynı işlemi burada da tekrarlıyorum. İlk sık iğneye değil, ikinci sık iğneye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine bir zincir çektim, çevirdim. Yine ilk ilmeğe değil, ikinci ilmeğe batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ölçelim. Bir iki sıra daha örebiliriz. Yine bir zincir çektim. Yine ikinci sık iğneme batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çektim, çevirdim. Yine ikinciye battım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakıyorum. Zannediyorum çantamın kapağı yeterli olacaktır. Şimdi örgümü şu şekilde çevirdim. Kaydırma yöntemiyle ortaya geliyorum. Şu orta yerde düğme için zincir çekip kapatacağız. Yani 1 2 3 tane kaydırdım. 1 2 3 zincir çektim. 2 sık iğnemi atladım. Üçüncüye yine kaydırmayla birleştirdim. Bakın, düğme takmak için yer oluşturdum. Sonra yine kaydırdım ilmeğimi 2. Bu kenarlarda düzgün görünsün istiyorum. Yine buradan buraya kaydırarak geleceğim. Burada askıyı oluşturup tekrar buraya batıp kaydırarak şu sırada bitireceğim. O yüzden devam ediyorum kaydırma işlemine. 1 2 3 4 5, şurayı da bir tane kaydırıyorum. 6, sonra gelip bu dibe kaydırdım. 7. Kapattım. Şimdi askısı için zincir atacağım. Ben bu tarz çantaları 35-36 santim uzunluğundaki bebeklerim için örüyorum. Onda da 50 ile 60 arası zincir ideal oluyor. O elinizin sıklığına göre değişebiliyor. O yüzden ölçerek yapın. Ben şimdi 55 tane zincir atacağım. 1, 2, 55 tane zincirimi çektim. Şimdi yine diğer yana geliyorum. Diğer yanda son ilmeğe batıyorum. Yine kaydırmayla birleştiriyorum. Örgümü çeviriyorum. Yan tarafa uyguladığım kaydırma işlemini yine bu yan tarafa da yapacağım. Devam ediyorum kaydırma işlemine. 1 2 3 4 5 ve son yere geldim. Tam şuraya kaydırayım ben. 6 diyorum. Zincir çekiyorum ve sıra sonuna geldim. Burayı keseceğim şimdi. Kestim. Kestikten sonra ipimi saklamalıyım.
İçerilere doğru. Siz Evet, düğme dikme işlemini de tamamladık. Çantamızın son hali bu şekilde, gördüğünüz gibi çok şirin, çok cici bir çanta oldu. Siz de bebekleriniz veya oyuncaklarınız için bu şekilde kolay, hızlı yapımlı çantalar örebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olup bana destek olup olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.